Merhabalar sevgili öğrencilerim. Fen bilimleri dersinden 100 almak için hazırsak hep birlikte başlayalım. Evet sevgili öğrencilerim, her zaman yaptığımız gibi bütün konunun ayrıntılarıyla ilgili ne yapıyoruz? Doğru yanlış uygulamamızda önce genel bir tekrar yapıyoruz. Ondan sonra her biriyle ilgili ayrıntılı sorular çözüp ne yapıyoruz? Konuyu pekiştiriyoruz. En sonunda sizler için bugün bir soru hazırladım. Lütfen o sorunun cevabını bana göndermeyi unutmayın. Birinci maddemiz başlayalım. Hareket eden cisme farklı yönde kuvvet uygularsak cisim yön değiştirir. Tabii ki doğru değil mi? Futbol oynadığımızı düşünelim. Gelen topu farklı yönde vurduğumuzda ne olur? Topun yönü değişir sevgili öğrenciler. Cisimlere uygulanan kuvvet her zaman harekete neden olur. Her zaman harekete neden olamaz. Çünkü bir şiddeti var değil mi kuvvetin? İstediğimiz kuvvetle diyelim ki masayı belli kuvvette iterseniz hareket eder. Eğer şiddetini düşük tutarsanız hareket etmez. Bu yanlıştır. Mıknatıs ikiye bölündüğünde özelliğini kaybeder mi? Kaybetmez değil mi? İkiye böldüğümüzde de farklı uçlar yine kendi görevlerini yerine getirir. Mıknatıs özelliği devam eder. Kaybetmez. Bu doğrudur. Karışımı yapılan maddeler kendi özelliğini kaybeder mi? Bu da bizi aldatan bir konu. Öğrencilerimiz hata ediyor. Görünüşü değiştiği için özelliği değişti zannediliyor. Görünüşü değişmiş olabilir ama karışım yapılan maddeler özelliklerini ne yapar? Yapılarını muhafaza eder, korurlar. Isı akışı sıcaklığı yüksek olan maddeden sıcaklığı düşük olan maddeye doğru olur. Bununla ilgili çok güzel bir soru hazırladım. Birkaç dakika sonra ayrıntılı göreceksiniz. Lütfen o soruya dikkat edelim. Yüksek olan verir, düşük sıcaklıkta olan alır, ortada buluşurlar. Bu da nedir? Doğrudur sevgili öğrenciler. Maddelerin sıcaklığı termometre ile, evet ölçü birimiz nedir? Termometredir. Maddelerin bazıları batar, bazıları suda yüzer. Evet, bu da diyelim ki tahta suyun ne yapar? Yüzeyinde kalır, yüzer. Ama demir bilye attığımızı düşünün. Bu da suda batar. Bu da doğrudur sevgili öğrenciler. Çevremizdeki her maddenin tabii ki bir sıcaklığı olacak. Maddenin bir halden diğer bir hale geçişmesine bizler dönüşüm demiyoruz. Ne yapıyoruz? Hal değişimi diyoruz. Bu yanlıştır gençler. Geri dönüşüm ayrışma için harcanan parayı önler. Tabii ki önler. Fabrika atıkları olsun, bizim tonlarca atıklarımız olsun. Bunları ayrıştırmak için nedir? Çok büyük paralar harcanmaktadır. İşte bizler geri dönüşüm yaptığımızda ayrıştırma için harcanan bu parayı ne yapacağız? Harcamayacağız. Çakıl, kum, taş gibi farklı büyüklükteki katıları eleme yöntemiyle ayırıyoruz. Bu doğrudur. İnşaatta işçileri görüyorsunuz. Ne yapıyorlar? Kumları eleyerek ayırıyorlar sevgili öğrenciler. Katı ve sıvı karışımları. Bakın makarna ve su gibi örneğimiz. Mıknatısla mı ayırırız? Hayır değil mi? Mıknatıs nedir? Mıknatıs çektiği maddeleri ayırırken, katı katı maddeleri ayırırken ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Bu yanlış. Isı etkisiyle katı halden sıvı hale geçmeye buharlaşma mı diyoruz? Hayır değil mi? Katı halden sıvı hale geçmeye bizler erime diyoruz. Yanlış. Maddeler sıvı halden katı hale geçerken donma oluyor. Su donup buz olduğu gibi sevgili gençler. Sıvı maddeler nedir? Sıkıştırılabilir mi? Hayır. Bu sıkıştırılabilme özelliği bizim gazlarımızın özelliğidir. Yanlış.
Evet, boşluk doldurmada yine size cevapları yukarıda vermeyeceğim. Sizler bunu kendi zihin muhasebenizde bulup yapacaksınız. Bunun daha faydalı olduğuna inanıyorum. Lütfen birlikte yapalım ve asıl sorularımıza geçelim. Cisimleri kendimize doğru hareket ettirmek nedir? Çekmedir değil mi sevgili gençler? Kuvvetin etkisi ortadan kalkınca eski haline dönen cisimlere bizler esnek maddeler diyoruz. Süngeri düşünebilirsiniz. Saf maddeler bir araya gelerek karışım elde edilir. Zaten bununla ilgili çok fazla soru çözeceğiz. Kuvvetin cisimlerin hareketi üzerinde hızlanma, yavaşlama veya durma. Bir de ne var? Yön değiştirme özelliği var. Sıvı bir madde buharlaşınca ne olur? Gaz olur değil mi? Limonata hangi madde örnektir? Saf mıydı, karışım mıydı? Karışım değil mi? Boş kabın kütlesine bizler dara diyoruz. Halı üstündeki toplu iğneleri neyle çekerek alıyorduk? Mıknatıs ile alıyorduk. Vidayı çevirmek için. Evet, bu yuvarlayarak yaptığımız bu harekette bizler ne diyoruz? Döndürme hareketi diyoruz sevgili gençler. Hamuru elimize bastırdığımızda bu kuvvetin hangi özelliğidir? O güzelim şekilleri, severek yediğimiz şekilleri, hamurlara veren şekillere kuvvetin hangi özelliği sebep oluyordu? Şekil değiştirme özelliği değil mi? Evet, gelelim asıl önemli olan, bizlerin çok dikkat etmesi gereken sorularımıza. Mıknatısların renklerine bakarak iter veya çeker yazacağız altlarına. Mıknatıslarda bilmemiz gereken özellik neydi sevgili gençler? Aynı kutuplar birbirini iter. Farklı olan kutuplar, yani N ve S gibi farklı olan kutuplar birbirlerini ne yapardı? Evet, çekerdi. Aynı olan S, S bakın bu şekilde aynı kutuplar birbirini iter. Burada da bakın N, N aynı kutup birbirlerini itecek. Farklı olan S ve N de yine ne yapacaktır? Birbirlerini çekecektir sevgili öğrenciler. Devam edelim. Bu da yine kesinlikle çıkmasını beklediğimiz soruların olduğu bir soru çeşidi. Mıknatıs tarafından çekilen ve çekilmeyenleri soruyor. Bunları birlikte yapacağız. Meşhur olanları zaten biliyorsunuz, demir, çelik gibi. Bunlar mıknatıs tarafından. Demir nedir? Çekilendir. Taş mıknatıs tarafından çekilmez sevgili öğrencilerim. Alüminyum. Bunda da öğrenciler bazen şaşırıyor. Demir gibi, çelik gibi düşünüyorlar. Alüminyum mıknatıs tarafından çekilmez gençler. Çelik yine mıknatıs tarafından çekilen bir maddedir. Kumaş tabii ki de çekilmez. Taşımız da mıknatıs tarafından çekilmiyor. Kobalt ve nikel. Bu ikisi demir, çelik, kobalt ve nikel, bu dördü çok meşhur. Bunlar nedir? Mıknatıs tarafından çekilen maddelere örnektir sevgili öğrenciler. Devam edelim. Evet, yine arada kalan maddelerden bir tanesi yukarıdaki özelliklerden hangileri gazların özelliğidir? Burada sıvılarla gazları karıştırmamak için bunu sordum. Evet, akışkandırlar. Bu gazların özelliği mi? Hayır değil mi? Bu sıvıların özelliğidir. Belirli bir hacimleri tabii ki yoktur. Hangi kaba olsa onun içine dağılırlar. Bulundukları ortamı doldururlar mı? Evet. Küçücük bir kolonya açtığınızda kocaman bir sıvı sınıfı ne yapabilir? Odayı doldurabilir. 2 ve 3 nedir? Bizim gazlarımızın özelliğidir. Akışkan olma özelliği sıvılarındır.
Devam edelim. Evet, bu soruya özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Aslında bu sorunun cevabını sizlerden isteyecektim. Fakat en sona yine farklı bir soru koydum. Onun cevabını bana lütfen gönderin. Şimdi 80 derece ve 20 derece görüyorsunuz. Girişteki 15 tane maddenin içerisinde size bir şey söylemiştik. Isı nasıldı? Sıcaklık yüksek olandan evet düşük olan sıcaklığa doğru ne olurdu? Sıcaklık ısı alışverişi olurdu. Burada da bakın 80 derece ve 20 derece. 80 dereceden 20 dereceye doğru düşük olan sıcaklığa ne olacaktır? Isı alışverişi olacaktır. O zaman 80 derece ne olacak sevgili öğrenciler? Azalacak, 20 derece artacak. Eğer böyleyse bakın hangisi olmaz diye sormuş. Bir taraftan da zaten çözmüş olduk. 80 derece olan bakın 70'e düşmüş. 20 derece 10 derece artmış. Bu 80 derece 10 azalmış. 20 10 artmış. Bu olabilir. Çünkü yüksek olan 80 derece verdi. Düşük olan 20 aldı. Bu doğrudur. Yine bakın 80 derece 15 derece vermiş. 20 15 derece almış. Bu ısı alışverişi doğrudur. Fakat bu şıkka baktığımızda 80 derece 5 derece almış. Ne yapıyordu? Yüksek olan veriyordu. Burada almış. 20 derece ne yapmış? Vermiş bakın. Bu yanlıştır sevgili gençler. Yüksek olan verecek, düşük olan alacak. Burada bir yanlışlık vardır. Bu şekilde olamaz. Devam edelim. Evet. Bu konu bazen es geçilebiliyor. Bunu hatırlatmak için sizlere sordum. Yukarıdaki maddelerden kaç tanesi suyu emen maddeler örnektir? Kolay. Mantıkla yapabilirsiniz. Suyu ne yapar? Çeker değil mi havlumuz? Havlumuz var. Naylon suyu tutmaz, çekmez. Sünger suyu emer. Evet, havlu ve süngeri bulduk. Çadır zaten suyu emmesin diye kullanılır. Bu olmaz. Peçetemiz de suyu emer. Yani cevabımız kaç oldu? 3 tane oldu değil mi? Havlumuz, süngerimiz ve peçetemiz suyu emen maddelere örnektir. Devam. Ahmet bakkaldan 700 gram süt almıştır. Sütün boş kabı darası 200 gram ise Ahmet net kaç gram süt içmiştir? Evet, net kütleyi bulurken ne yapıyorduk sevgili öğrencilerim? Net kütle formülümüz brüt kütle toplam ölçümden kabın darasını ne yapıyorduk? Çıkarıyorduk. Net kütleyi buluyorduk. O zaman net kütlemiz ne olacak? Brüt kütle 700 gramlık kapla beraber olan sütün ağırlığı. Bundan biz darayı 200'ü ne yapacağız? Çıkaracağız ve net kütlemizi 500 olarak ne yapacağız sevgili öğrencilerim? Bulmuş olacağız. Evet, dara ismini de burada unutmayalım lütfen. Evet, suda batan maddelere birer örnek yapıyoruz. Evet, yukarıda gördüklerimizden kaç tanesi suda batar diye bir sorumuz gelmiş. Tahta suyun yüzeyinde kalır ve yüzer. Bu değil. Bilye, evet, suda ne yapar? Batar. Buz eriyene kadar suyun yüzeyinde ne yapar? Bu da yüzer. Bu da değil. Top içindeki gazdan dolayı, havadan dolayı suda yüzer. Taş da suda batar. O zaman cevabımız bilye ve taş, yani iki tane sevgili öğrencilerim. Devam edelim.
Evet, burada çok farklı bir soru var. Güzel, severek hazırladığım bir soru. Lütfen sizler bu soruya dikkat edin. Taşın hacmini ve kütlesini bulmak için ne yapabiliriz diye bir soru var. Nasıl ölçeriz diye. Terazi ile, termometre ile, dereceli kap, terazi ile, terazi ve dereceli kapla. Bakın hacim neydi? Bir maddenin evet doğada kapladığı yere biz ne diyorduk? Hacim diyorduk değil mi? O zaman kabın, bakın taşın çevresini ölçemeyeceğimiz için ne yapıyoruz? Dereceli bir kabın içine koyuyoruz. Bakın önce 200 sonra 300, aradaki 100 nedir? Bunun hacmi olmuş olacak. Bu şekilde dereceli kapla hacmini kapladığı alanı ölçeceğiz. Kütlesini, ağırlığını nasıl ölçeceğiz? Eşit kollu teraziyle buraya koyacağız. Karşısına kaç gramsa kilogramsa onu koyup bu şekilde ölçeceğiz. Yani cevabımız dereceli kap ve terazidir sevgili öğrenciler. Evet. Yukarıdaki olaylardan hangisi sıcaklık düşmesi? Basit gibi olur ama bazen hata yapıyoruz. Soruya biraz dikkat edelim. Erime sıcaklık artışıyla olur değil mi? Soğuk olan buz sıcaklığı arttıkça erimeye başlar. Bu değil. Evet, donmadır değil mi cevabımız? Sıcaklık bakın düştükçe donma olur. Su hava soğudukça, sıcaklığı düştükçe buza dona çeker değil mi? Donma gerçekleşir. Buharlaşmada sıcaklık arttıkça buharlaşma gerçekleşir. Cevabımız donmadır sevgili öğrenciler. Evet, dikkat edelim bu soruya da. Çocuğuna ılık limonata hazırlamak isteyen bir anne çok soğuk elindeki limonatayı ılıtmak için ne yapabilir? Bize bunu soruyor. Evet, ısı alışverişiyle alakalı bir soru. Elimizdeki limonata çok soğuksa bizler ne yapmalıyız? Bizden daha sıcak bir yere koymalıyız ki öğrencilerim ne olacak? Isı alışverişinde bizim limonatamız ılıklaşmış, ısınmış olsun. Yani sıcaklık almış olsun. Şıklara bakalım. Soğuk su olan bir kabın içine koyduğumuzda bizim limonatamızda soğuk, ısı alışverişinde bizler ısınamayız. Bu yanlış. Buzdolabına koysak yine soğuk bir ortam. Bizimkisi de zaten soğuk. Yine ısı alışverişi olmayacak. Sıcak su olan bir kabın içine koymak. Evet, cevabımız, aradığımız güzel cevap budur sevgili öğrencilerim. Sıcak olan bir tencerenin içine, leğenin içine koyduğumuzda bunun içerisine bizler ılık limonatamızı diyelim ki biberon içinde olsun koyduk. Ne olacaktır? Sıcaklık alacaktır. Bizim limonatamız da ne olacaktır? Ilıklaşmış olacaktır. Evet, diğer şık içine buz atmak daha da soğutabilir. Bu da bizim aradığımız cevap değildir sevgili öğrencim. Isı alışverişinde evet ne olacak? Sıcak olandan bizim soğuk olan limonatamıza ısı geçişi olacak ve bizim limonatamız ısınacak. Cevabımız budur sevgili öğrenciler. Evet, yüzdürme yöntemi. Bu soruyu da bilinçli hazırladım. Sevgili gençler, yüzdürme yöntemini evet yüzme, süzme gibi yöntemlerle karıştıran öğrencilerimiz olabiliyor. Pirinç ve nohutu ne yapıyoruz sevgili öğrencilerim? Eleme yöntemiyle yapıyoruz. Bu aradığımız cevap değil. Un ve demir, zaten bunu bilirsiniz. Demir çeken maddeler varsa demir tozunu mıknatısla ne yapıyoruz? Ayırma yapıyoruz. Bu da değil. Makarna ve su, asıl buna dikkat çekmek istiyorum. Yüzdürme ile bakın süzme karıştırılıyor.
Evet, su ne yapıyoruz? Süzgeçle makarnanın suyunu süzüp makarnasını ayırıyoruz. Bu süzme yöntemi bizim söylediğimiz yüzdürme yöntemi. Yüzdürme yöntemi neydi? Suyun içerisine iki maddeyi de atıyoruz. Bakın buğdaylar çöküyor, batıyor suda. Samanlar suyun yüzeyinde yüzüyor. Yüzdürme yöntemi. Bu şekilde bizler ayrıştırma yapıyoruz. Evet, gelelim sizler için hazırladığım özel soruya. Bakın burada bir limonata karıştırılıyor. Bu şekilde dönüşüyor. Bizler bunu hangi deney için yapmış olabiliriz? Bunun cevabını lütfen çözüp bana yazarsanız sevinirim. Sizleri çok seviyorum. İnşallah 100 alırsınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde ve sınavlarımızda görüşmek üzere.